Buzdolabına dokuz yüz seksen T L, televizyona beş yüz altmış T L, çamaşır makinesine ise altı yüz yetmiş T L veren adam, veren bir adam satıcıya kaç T L öder? Gelin hesaplayalım. dokuz. Ya suratım gözüksün be. Yine sileceğim. Zımba teli var da silgimde. Yine silgimde. dokuz yüz seksen. Maskem gözüksün. dokuz yüz seksen T L yaptım. beş yüz altmış, altı yüz yetmiş, beş yüz altmış artı sıfır sekiz yedi eklersin. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, yirmi bir, elde var bir. dokuz, altı ekleyeceğiz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, elde var bir, on altı, on altının altısı, elde var bir. on altının altısı da ne var bu on altının altısı? beşin beş, on beşine, on beşinde bir şey yok. on beşe altıda ekleyeceğiz şimdi. Bunu da yapalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var bir, iki. Bunu bilin. Hı. Şimdi dokuza altı ekleyeceğiz. Televizyon açık. dokuza altı ekleyince on altı, on altıya beş eklersek on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, elde var bir, yirmi iki. Toplam yirmi iki bin, yirmi iki bin on T L. Ay, iki bin iki yüz on T L öder. Şimdi geçelim beşinci soruya. Esra babasından yirmi yedi yaş, annesinden ise yirmi üç yaş daha küçüktür. Esra on dört yaşında olduğuna göre babası otuz bir yaşında, annesi... Benim telefon çalıyor, bir dakika. Di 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 di.